Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam'da nasıl sesli video çekileceğini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar buradayız. Ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Bu ikisi açık olacak arkadaşlar. Mesela bunu kapattığımızda gider. Yani kapatmayın. Arkadaşlar buraya geldiğimizde mikrofon. Buraya geldiğimizde varsayılan ses aygıtı. Arkadaşlar bu iki bin on yedinin yeni sürümü yani. Şimdi arkadaşlar bu açık olacak. Bunu isterseniz açabilirsiniz. Hani susmak için ya da susturmak için. Şimdi arkadaşlar tamama basıyoruz. Ha, özür dilerim arkadaşlar. Görüntü genel. Arkadaşlar burada böyle ben dördünü açık tutuyorum. Arkadaşlar hani burada durdurup devam ettirmek için. Ve arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Herkese bir dahaki videoda görüşmek üzere.